Hadi gelin, bugün hepimizin zihninin bir köşesinde duran o devasa, o nihai soruyu masaya yatıralım. O büyük hesap gününde, her şeyin bittiği o anda ne olacak? Biri bizim için, bizim adımıza devreye girebilir mi? Kaderimizi değiştirecek bir müdahale mümkün mü? İşte bütün konunun, bütün bu analizin merkezindeki soru da bu zaten. O büyük günde bir araya girebilir mi? Yani bir peygamber, bir melek gelip kaderimizi değiştirebilir mi? Hani o çok bilinen tabirle şefaat diyoruz ya, bu mümkün mü? Daha da açık soralım. Cehenneme gitmesi artık kesinleşmiş birisi, birinin araya girmesiyle tabiri caizse oradan çekip alınabilir mi? Bu konu aslında inancın en hassas, en hassas noktalarından birinde duruyor. Neden mi? Çünkü bir tarafta Allah'ın mutlak adaleti var. Hani deriz ya, herkes hak ettiğini alır. Ne bir eksik, ne bir fazla. Ama diğer yanda da onun sonsuz merhametine, o engin rahmetine duyduğumuz o derin umut var. İşte şefaat tartışması bu iki devasa kavramın tam kesiştiği yerde başlıyor. Peki bu sorunun cevabını bulmak için Kur'an'ın haritasını açtığımızda ne görüyoruz? Dürüst olmak gerekirse ilk başta karşımıza çıkan şey bir haritadan çok sanki yüzümüze kapanan çelik bir kapı gibi. Soruya verilen ilk cevap hiç yoruma yer bırakmayacak şekilde kesin ve net bir hayır gibi duruyor.
İşte o çelik kapının sesi mesela Bakara suresinin 48. ayetinde karşımıza çıkıyor. Ayet o kadar keskin ki, bakın ne diyor? Öyle bir günden sakının ki o gün hiç kimse başkası adına bir şey ödeyemez. Yani kimse kimsenin borcunu ödeyemez. Kimseden şefaat kabul edilmez, kimseden fidye alınmaz ve onlara yardım da edilmez. Sanki bütün kapılar, bütün ihtimaller tek tek kapatılıyor. En ufak bir umut ışığı bile bırakmıyor gibi, değil mi?
Yani bu ayet bize şunu söylüyor. O gün ne bir avukat tutup kendini savunabilirsin, ne kefalet ödeyip kurtulabilirsin, ne de hani benim şurada nüfuzlu bir tanıdığım var diyebilirsin. Dünyadaki bütün o güç dengeleri, bütün statüler, bütün torpiller hepsi o gün sıfırlanıyor. Herkes tek başına, kapı gerçekten de kilitlenmiş gibi görünüyor.
Peki neden bu kadar sert, bu kadar kesin hayırlar var? İşte bu sorunun cevabı bu ayetlerin aslında neye karşı indiğini anladığımızda ortaya çıkıyor. Bu ayetler zihinlerdeki çok köklü bir yanlışı, bir virüsü temizlemek için var aslında. O dönemde insanlar neye inanıyordu biliyor musunuz? Taptıkları putların, ölmüş atalarının ruhlarının kendilerine otomatik olarak bir hak gibi şefaat edeceğine, yani torpil yapacağına inanıyorlardı. İşte Kur'an tam da bu anlayışa dur diyor, hayır diyor, ilahi adalet sizin o dünyadaki torpil sisteminiz gibi işlemez.
Tam da, tamam konu kapandı, şefaat diye bir şey yokmuş diye düşünürken, karşımıza Kur'an'ın belki de en meşhur, en çok okunan ayeti çıkıyor. Ayet-el Kürsi. Ve bu ayet, o çelik gibi kapalı görünen kapıya küçük bir anahtar uzatıyor. Bakın, önceki ayetlerle çelişmiyor, hayır. Ama bütün tartışmayı, bütün resmi tamamen farklı bir çerçeveye oturtuyor.
İşte o anahtar cümle, daha doğrusu anahtar soru şu. İzni olmadan onun katında kim şefaat edebilir? İşte burası her şeyi değiştiriyor. Farkında mısınız? Ayet şefaat yoktur demiyor. Aksine meydan okuyan bir soru soruyor. Kimmiş o? Kim cüret edebilir ki onun izni olmadan? Bu soru şefaat yoktur demek değil. Şefaatin tek sahibi vardır demektir. İşte o kapalı kapıyı aralayan anahtar da tam olarak bu.
Yani bu tek bir soruyla bütün bakış açımız değişiyor. Eskiden sorduğumuz soru neydi? Şefaat var mı? Ve cevap hayır gibi duruyordu. Ama Ayet-el Kürsi'den sonra sormamız gereken yeni soru şu: Şefaat kimin kontrolünde? Ve bu sorunun cevabı çok net. Yalnızca Allah'ın. Dolayısıyla ilk ayetlerin reddettiği şey şefaatin kendisi değil, insanların kafasına göre aracılara dağıttığı o kontrolsüz, o hak edilmiş şefaat anlayışıydı.
Yani özetle ortada bir çelişki falan yok. Bir düzeltme var. Kur'an, şefaat yetkisini insanların elinden, putlardan, aracılardan alıp olması gereken yere, asıl sahibine iade ediyor, Allah'a. Bu şu demek, şefaat birilerinin doğuştan sahip olduğu bir hak değil, tamamen ve sadece Allah'ın dilediği zaman, dilediği kişiye bahşedeceği bir lütuf, bir ayrıcalıktır.
Peki, madem böyle bir ihtimal kapısı aralandı, o zaman bu kapıdan herkes kafasına göre girebilir mi? Elbette hayır. Bu ihtimal çok ama çok katı, ilahi kurallara bağlanmış durumda. Gelin şimdi o kurallara bakalım.
Bu ikisi arasındaki fark gece ile gündüz kadar net aslında. Reddedilen yanlış fikir neydi? Sanki nüfuzlu biri bir kralın huzuruna çıkıp masaya yumruğunu vurarak bu benim adamım, onu affetmek zorundasın diyor. Bir dayatma var, bir talep var. Peki Kur'an'ın ortaya koyduğu fikir ne? O muazzam mahkemede, o mutlak sessizlik içinde kralın yani Allah'ın layık gördüğü birine dönüp sadece bir anlığına konuşma izni vermesi. Bütün güç, bütün inisiyatif her zaman ve sadece onda kalıyor.
İşte bu noktada karşımıza ilahi çifte filtre diyebileceğimiz bir mekanizma çıkıyor. Bu çok kritik. Birinci filtre, şefaat edecek olan kişi konuşmak için Allah'tan özel bir izin almış olmalı. İkinci filtre ki bu daha da önemlisi, adına şefaat edilecek kişinin Allah'ın zaten kendisinden razı olduğu, hoşnut olduğu biri olması gerekiyor. Yani sadece şefaat edenin değil, edilenin de bu filtreden geçmesi şart.
İşte bu ikinci filtrenin delili de mesela Enbiya suresinde geliyor. Ne diyor ayet? Onlar, onun razı olduğu kimseden başkasına şefaat etmezler. Bu kadar net. Bu ne demek peki? Bu şu demek. Hayatını baştan sona isyanla, kötülükle geçirmiş birinin son anda bir tanıdık vasıtasıyla bir torpille kurtulması gibi bir senaryo Kur'an'a göre kesinlikle söz konusu değil.
Tamam, güzel. Ama şimdi bu ikinci şart, yani Allah'ın o kişiden zaten razı olması şartı, akıllara çok mantıklı ve çok kilit bir soru getiriyor. Peki Allah o kulundan zaten razıysa şefaatin ne anlamı var ki? Zaten kurtulmuş değil mi? Bu harika bir soru çünkü tam da meselenin kalbine dokunuyor. Bu soru bize gösteriyor ki şefaati yanlış anlıyoruz. Şefaat bir temyiz mahkemesi gibi hakkında suçlu kararı verilmiş birini suçsuz yapma işlemi değil. Öyle düşünmemek lazım. Belki de şöyle düşünmeliyiz. Şefaat, cehennemin en dibine yuvarlanması kesinleşmiş birine atılan bir can simidi değil. Daha çok uçurumun tam kenarında duran, durumu sınırda olan bir kula uzatılan ilahi bir rahmet eli gibidir. Veya belki de cennetteki derecesini yükselten bir onurlandırmadır. Yani bir kararı tersine çevirmekten çok rahmetin bir tecellisi, bir yansımasıdır. Peki, şimdi bütün bu parçaları birleştirelim. Tüm bu analizden çıkarmamız gereken o nihai sonuç, o son dersin ne? İşin ilginç tarafı şu ki, konu beklenmedik bir şekilde şefaat edecek olanlardan çıkıp tamamen bize, yani kendimize dönüyor.
Ve işte konuyu mühürleyen, son noktayı koyan ayet Zümer suresinden geliyor. De ki, bütün şefaat Allah'ındır. Bütün, tamamı. Bu ayet tüm yetkiyi, tüm gücü, tüm karar mekanizmasını tek bir adreste, tek bir merkezde topluyor. Bu kimsenin sağa sola dağıtamayacağı, pazarlığını yapamayacağı, tamamen ve sadece onun ilahi hazinesine ait bir lütuftur.
İşte bu yüzden Kur'an'daki anlatı, farkındaysanız bizim odağımızı sürekli değiştiriyor. Bizi benim için kim şefaat edecek gibi dışa dönük ve pasif bir sorudan alıp, peki ben şefaate layık bir hayat yaşıyor muyum gibi içe dönük ve aktif bir soruya yönlendiriyor. Anlayacağınız bütün mesele dışarıda bir aracı, bir kurtarıcı aramak değil, bütün mesele aynayı kendimize çevirmek.
Ve işte hepimizin kendine sorması gereken o son ve en kişisel soru bu. Ben o ilahi lütfa layık bir hayat yaşıyor muyum? O gün Allah'ın bir kuluna bu kulum için sen konuşabilirsin diyeceği o rızayı kazanacak bir yaşam sürüyor muyum? Belki de bütün meselenin özü şudur. Şefaate güvenip sorumluluklarımızdan kaçmak yerine tam tersine o ilahi lütfa layık olabilmek umuduyla sorumluluklarımıza çok daha sıkı sarılmamız gerekiyor. İşte Kur'an'ın şefaat haritasının bizi getirdiği nihai durak da tam olarak burası.